Geliyorum.
Adam var mı bilmiyorum, bir açayım Q. Hop. Abo! Gelme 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 gelme.
Gel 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 gel.
Target spotted. Pop in the chimney.
Bana sıkıyorlar.
Geri gidelim, geri gel. Aynen biliyoruz kanka orada adam olduğunu. Daha demin dövüşüyorduk.
Mesela şunu al.
Shotgun bolt here. Level 2.
Daha büyük bir shotgun şeyi yok mu ya? Güzel bir shotgun şeyi yok mu? Aa, büyük bir shotgun.
Mantıklı oynayabilirim
Aa.
<laughs> ben sende Peacekeeper falan var sanıyordum.
Yok. Mozambik vardı. Mozambik here.
Ona bir hammer point bulsan gayet iyiydi.
Altta şey mi var? Care package mi geliyor? Ne o?
Yok, o benim pek.
Got some extra supplies here. You're welcome.
Benim kuş da mı orada ya?
Already inside.
Bilmiyorum da bu benim sınıftaki karakterlerin açabildiği pakette çok güzel şeyler çıkıyormuş.
Tabii tabii. Silah fulluyor ya direkt.
Manyak bir şeymiş ya. Ben o zaman bu sınıf oynayayım.
Ne oldu?
Let's explore this. Eating lead!
Şimdi abi böyle.
One knock.
Frag out.
Gayet iyi abi. Geldim.
Knock'lı. Bir can.
Gel abi içeri.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Hemen kaldır, hemen kaldır. Ona pushlayabilirsin. Bir kişi zaten o.
Öldü.
Alperen burada, burada.
Ölmedi.
Recharging my shields.
Şurada, şurada.
Gel gel içeri gel.
You'll be all right. I gotcha.
Huhuhu, gayet iyi. Başka takım duymuyorum ama gelebilirler abi, dikkatli oyna.
Shield battery here.
Abi onun attığı şeyi almam.
<laughs>
Taking a knee. Patching up. Took out a cargo bot.
Bilmeyen değiştireceğim ya shotgun'la. İyi zaman
Alperen kaç. Alperen kaç.
I'm hurt.
geliyorum abi. Aa, yanlışlıkla medkit basıyormuşum.
Bırak gebersinler onu.
Getting shot at. Healing. Watch my I'm down.
One down.
Hostile right here.
Bir tane knock varmış abi.
Just us now. Gotta watch each other's back.
Beni ilgilendirmiyor. Naklan saymış. <laughs>
Ya da dur.
Aa, burada shield var, gel.
Bangalore. Biliyorum.
Adam var, sal.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Smoke out.
Buradan da gidiyoruz abi.
<laughs>
Off the mic.
Allah.
Wow, wow, wow.
Şey at lan. Şuraya şey at. Duman at, duman.
Out in the chimney. Spotted.
Gel gel.
Double timing it.
Dediğin iyi oldu, ben Bangalore olduğumu unuttum.
Dumanla bizi. Duman altı. Eat my kebap lan. Köpek. Ne oldu?
Let's check out this area.
Ah be. Dokunup umut verecektim biraz.
Heh.
New kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy.
Şunu atabilirim.
İçeride o senin sınıfın şeyi var. Onu da açalım. Silahları fullleyelim. Shotgun bolt falan çıkarsa kırmızısından.
Tamamdır. Şimdi elimdeki silaha göre mi çıkartıyor eklentileri? Yoksa takımımda olması yetiyor mu?
Bilmiyorum ki, ona bakacağız. Allah, önümüzde adam var.
Tamam, bunu açıp kaçarız abi.
Found extra supplies here.
Allah kafam tak.
Abi bana göre çıkartıyor bu arada. Benim elimdekine göre çıkartıyor herhalde.
Dövüşüyorlar lan Alperen.
Biz de dövüşelim abi. Ulti atayım mı oraya direkt?
Şurada bak.
Atıyorum ultiyi.
Nakladım birini. Ulti at direkt şuraya doğru. Bak biri şu üstte galiba. Üst tarafa göstermeden oyna. Bak şurada. Gel sola pushlayalım. Gel yanıma. Biri yerde lan Alperen.
Tepe sana vuruyor abi. Tepe şimdi bana sıkıyor.
Tepeye pushladım. Tepenin canı bir.
Bak abi. Burada. 41. 45 daha.
Bekle.
Kırık. Bak abi.
Sağ arkada.
Abi shield'ım hiç yok. Bir saniye. Shield basıyorum abi. Bekle.
Geldi sol altta.
Kırık abi bu. Kırık.
Öldü öldü öldü.
Bir takım daha.
Healing. Watch my pop in the chimney. Give me a sec. Recharging shield.
Alperen gel bana doğru. Bana doğru gel.
Geldim.
Aa ölürüz burada ama.
Abi.
Ne yapacağız? Açıktan alalım gel.
Şurada bir cam basayım mı abi?
Bas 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 her şeyini bas. Bana benim yanımda bas.
Pop in the chimney.
Bastım abi, go. Gidebiliriz. Aa benim hiç light mermi kalmamış.
Atarım biraz gel. Bende de yok.
Abi kapıyı aç abi. <laughs>
10 seconds.
Ha biraz light buldum. Şimdi benim kostümü yapıyorum.
Gel aşağı. Kutular var.
Aa orada da bir kutu varmış. At abi silahlarını, sana göre bir şeyler. Gerçi artık ben olduğum için
Yok lan yok. Alan geldi alan. İpe mi atlasak?
çıkartmaz herhalde.
Şu aşağıya binelim.
Olabilir.
Ah be şurada kutular var aslında.
Aa, aşağıda kaldı ya.
Ama bunlar aşağıda kaldı. Yapacak hiçbir şey yok. Şu evi alalım gel.
Geldi geldi, sol sol sol.
Şu üste gel. Süper. Nerede?
Solda.
Aa, tepede tepede tepede.
Karda.
Gösterme.
45. Geldi galiba.
Bir geri gel.
Abi geri gel.
Aa!
Huh. Wow. Evdeyim abi.
Nasıl çıkmış onlar oraya? Bırak bunları. Bunlar deli. Gel gel gel. Aa, götümden vuracak şimdi.
Abi eş var galiba. Ulti atmıştır yukarı.
Tam sağ. Oo!
Wow.
Ölme.
Wow.
Gözünü seveyim ölme.
Give me a sec. Recharging shields.
Şişeye attılar.
Already on my mark. Firing for effect.
Gel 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 gel.
Hemlock aldım yanlışlıkla.
Altta. Ne aldın?
Hemlock aldım yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Give my shield a recharge.
Abi biz oradan nasıl kaçtık peki?
Healing. Watch my back.
Abi biraz daha arkaya kaçabiliyoruz mu?
Tabii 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 tabii.
Koşmaya devam abi. Durmak yok.
Durabiliriz aslında burada bir yerde. Pusu.
Aa gayet iyi. BH'leri yoktu galiba. Ya da görüş
Bunlar yanımıza gelmeye çalışıyor hala. Şunun üstüne çıkamıyoruz mu biz de?
çıkarız.
Tam burayı iyi benim. Aa, drop'un orada herif. Bekle, gösterme hiç.
Allah.
Ses duyalım.
Düşüyordum. Tamam.
Şurada adam var.
Abi arkadan.
Şurada ekip var.
Şurada da içeride de var. Görmüşler abi bizi. Nasıl bir oyun içine düştük be.
Burada durabiliriz.
Evet evet. Buradayız, yapacak bir şey yok.
Mallar kimle dövüşüyor ya?
Abi şimdi sağımızda biri var. Arkamızda biri var. 2, 3 biziz.
Şuraya şuraya şuraya. Sağa gösterme. Geldiğimiz yere.
41.
We're inside the ring. Got the positional package.
Sniper'ı var abi onun.
Bakma o zaman.
Buraya çok ses verdik. Şurayı kapatıyorum abi.
Up in the chimney.
Tamam bende light kalmadı. Bekle biraz.
Abi birazcık atabilirim. Yok, birazcık atamam.
Yok 79 tane var. Atma atma.
Bende 85 tane var. Wingman'le sıkıyorum o yüzden. <laughs>
Ne?
Biraz Wingman oynayacağım.
Alpen bu adamlar buraya gelecek ya. Şunları tutalım gel.
Bu sınıf bayağı iyiymiş. Ammunition sınıfı. Çıkamadım abi ben yukarı. O kadar iyi değilmişim.
Çıkma zaten ya. Aşağı çok gösteriyormuş burası.
Beginning ring.
Bir aşağı hala bize bakıyor.
Tamam ya mermi yok Alperen.
Enes abi.
Of fena delik buldun.
Ah be. <laughs> Fena delik buldum abi.
Ay ay. Ulan.
Onlar da biliyormuş.
<laughs>
Give me a second. Recharging shields.
Fena bir delikti ya.
Give my shields a recharge.
Geldi lan.
Geldi mi?
Come on in. Old Painless is waiting.
Abi kafana çarptı ultim.
Corner.
Evet abi, evet abi.
Arkadan var lan. Üste üste üste. Tırmandı tırmandı.
7 47. Nak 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 bir nak.
Down to targets. A broken enemy shield.
40 abi o da.
Kili alalım. Nakladım. Bekle.
38. Bir can.
Reloading.
Rezliyor. Canı bir.
Kırık abi o da kırık. Nak bir daha.
Shield'ını değiştir.
Evet. Şu arkadakinden değiştireceğim.
Üst gelebilir dikkat et.
Bunda ne var abi? Oo. Shield'ı sen mi bıraktın abi?
Abi bırak beni.
Abi safe geliyor. Abi light mermisi almamış.
Light yok. Oo!
Oo.
Kayarken vurdu lan.
<laughs> Kraber varmış abi. Abi Kraber var. Çok sıkıntı. Helmet'ın kaçıncı seviye abi?
Mavi.
Tek giyebilirsin abi. <laughs> Nasıl yedin ya? Abi kendim mute'luyorum, ses falan seni rahatsız etmesin.
Six Hostiles ne lan?
Abi üstte bir takım, altta bir takım, diğer takım da sağında bir yerde olması lazım.
10 seconds. The All-Father graces me.
Öyle dağılmışlar.
Ondan yersem direkt push yerim. O yüzden bakmayacağım oraya hiç.
<laughs> Abi Kraber var adamın, dikkatli ol. Gerçi o yukarıdakiydi galiba. Kraber olan.
Sol alttan biri geliyor.
Şu mavi yer safety olması lazım. Öndeki. Çok iyi.
Altı mermi ne ya? Abi adamlardan nasıl ammo çekmeyi unutabilirim ya? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Abi ben de çekmeyi unuttum ya. Hiç aklıma gelmedi. Ben bu kol değiştiriyorum.
Bir tane retimiz var.
Ring is not far from me. Time benefits. 30 seconds remain.
10 seconds until a closer battle. Final ring. Maybe shots fired at me. I bathe in the blue. Scotty to be found in this direction.
Lan neye bindim ben?
Eyes up. Grenade. At least two enemies. Let us follow this way. Taking a moment to recharge my shields. Marking our surroundings. I'm taking fire. Throwing out star. Frag grenade sent. Taking a moment to heal. Frag grenade sent. Throwing thermite grenade. Heal my wounds. This guy is revealed danger to us. Marking our surroundings.
<laughs> Ah ulan.
Enes abi.
Ah ulan.
Ah lan.
Ah ulan. Öbür takım bok gibi oynamış ya. Üst taraftalardı ya.
Ya salak ya.
Üst taraftalardı abi.
NT be abi.
Acaba Lifeline'ın mi canı birdi ya? Learn.
Ah be abi.
Learn.
Be.
Ah.
İlk mermileri naka atmasan.
Ya ben onu öldüreyim de öbür takım çünkü hala savaşıyor sandım ben.
Ah be abi çok iyiydi ya. Platon musun?
Ya olduk vallahi şükür.
Çok iyi maçtı ya.
Ah ulan, ah ulan. Ulan fena yer kapmadım mı ama?
Lifeline'ın canı birmiş. Büyük ihtimal Cibinin de canı birdi orada.
Çivinin canı çok değildi. Vurdum vurdum naklandı. Ben Lifeline'e bir anda dönsem keşke ya. Dönemedim işte.
Döndün döndün Lifeline nakladın hatta.
Yok şeyi nakladım ya.
Ama Cibi seni vurdu.
Ah ah. Yakındı.
Enti enti yakın.
Ah ulan çok zevkliydi son fight.
Evet ya Kraber'a gitmem benim çok komik oldu ya.
<laughs> Ulan kayarken havada kafası yarıldı ya çocuğun.
Ben <laughs> havada böyle kayıyordum. Söyle dedim ki baktım böyle sağ alt tarafa. Aa mermim yokmuş.